Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Bir hafta sonu için 2 ve 3 Kasım günleri için benim tarot fal yorumumuzu. Koç burcundan başlayalım. Koç'ta ne olacak hafta sonu arkadaşlar? Koçlarda aşk var mı? Var. Bakın aşk var. Ve eğer küssenizse barışma söz konusu. Eğer aranızda bozuksa tekrar canlanacak aşk. Ve bir anda hiç beklemediğin anda böyle yani bir yandan başlıyor. Eğer aşkınız yoksa, bekarsınız, aşk arıyorsunuz, bu hafta sonu zaten bu ay aşk için çok ideal bir ay. Aşkı bulması için, aşkı başlaması için çok mükemmel bir aydayız. Çünkü Akrep burcu aşk demektir. Akrep bir aşk demektir, tutku demektir. Ve Boğa burcuna bakalım arkadaşlar. Boğa. Boğa ne, size ne bekliyor? Boğalarda da aynı, bakın boğalarda da eğer küssenizse barışma söz konusu. Eğer bekar boğalarsınız, sizin çok güzel bir başlangıç, aşk başlangıç. Bu hafta sonu bir tanışma, bir başlangıç, bir aşkın alevlenme, yani ilerleme, mükemmel bir kart. Ve boğalar kişisel bakımı da başlayabilirsiniz. Mesela kuaföre gidebilirsiniz, yani bir güzellik salonu gidebilirsiniz, alışverişe gidebilirsiniz. Güzel, güzel. Boğalar için de beğendim. İkizler burcuna bakalım. İkizler burcu. İkizler. Bir yandan karar verebilirsiniz ikizler, bir yandan karar verebilirsiniz bir şey bitirmeye. Mesela bu aşk ilgili değil bu. Bu bence bir iş ilgili. Çünkü bakın bu iş konular. Mesela ya karar vereceksiniz yeni bir işe başlamaya, eski işi bırakmaya. Burada bir iş konusunda bir karar. Bakın önemli bir karar. Karar veriyorsunuz ve bir şey bitiriyorsunuz, bir şey başlıyorsunuz. Bu iş konularda. Mesela pazartesi itibaren bir başka işe başlıyorum. Artık başvuru yapıyorum. Öyle bir karar da olabileceğini düşünüyorum. Ve Yengeç burcunda geçiyoruz. Yengeç. Yengeç bakın en kısa zamanda, en kısa zamanda bu evlilik, resmi nikah. Bakın en kısa zamanda. Ama siz uzun zamandır beklediniz. Evlilik, resmi nikah, evlilik teklifi, resmi evlilik teklifi alabileceğinizi düşünüyorum. Evlilik söz konusu, mutluluk söz konusu. Wow, wow, wow. Ha, evli olanlar için de çocuk. Çocuk dünyaya geliyor. Ve aslanlar ve ben takımın içinde İş, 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 iş ve tedirginlik. Aslanlar, iş konusunda bir tedirginlik söz konusunda. Siz yeni bir başlangıçta mısınız? Bakın buradaki 4 demek yeni bir başlangıç demek, yeni bir temel atmak demek. Burada karar veriyorsunuz, yeni bir iş için karar veriyorsunuz. Mesela işiniz varsa dahi siz bir genişletiyorsunuz işleri. Başka bir şey üretmeye karar veriyorsunuz. Daha bir artıyorsunuz sizin iş yelpazesi. Ve bu konuda tedirginlik söz konusu. Zaten normaldir. Tedirgin olmak normaldir. Burada da bir tedirginlik. Tedirginliği yenersiniz. Bingo diyorum. Mükemmel. Ve Başak. Sevgili Başaklar, sevgili Başaklar. Başaklar, aslında hafta sonu kötü hafta sonu değil. Bakın gerçek yüzleri göreceksiniz bazı insanların. Bazı sizin kararlarında acaba doğru karar vermiş miyim diye göreceğinizi düşünüyorum bu hafta sonu. Yani bakın bu kart çok iyi. Dengeli bir hafta sonu. Kavgasız, dövüşsüz, böyle denge dolu bir hafta sonu. Ama bazı insanların gerçek yüzlerini görebileceğini düşünüyorum. Sizin hedeflerine doğru engel oluyorlar mı, olmuyorlar mı da onu da göreceksiniz. Bir bazı kararlar vereceğiniz. Ama kavga mavga yok asla bakın. Sizin kavga mavga olmayacağını düşünüyorum. Ve terazi burcuna bakalım. Terazi. Çok güzel bir teklif söz konusu terazi. Ben bu teklif iş konusunda olacağını düşünüyorum. İş konusunda bir teklif bakın. Aşk konusu değil bir kere. Ve bu teklif gerçek, yürüyecek ileride. Size bir yol gösterecek bir teklif. Ama kafanızda karışık. Tedirginsiniz. Acaba beni yalan olabilir mi? Beni dolandırabilirler mi? Bu konuda bir yalan uydurabilirler mi? Bu konuda acaba ben zararlı çıkacak mıyım? Aynı zamanda barışma söz konusu olabilir. Eğer birisiyle küssünüzse barışabilirsiniz sizin etrafınızdaki birileriyle. Aynı zamanda eski işe dönebilirsiniz. Daha önce çalıştığınız işe, o da olabilir. Ve Akrep burcunda bu ay sizin ayınız akrepler. Mükemmel bir aydayız yani. Akrep burcu aşk, tutku, sevgi demektir. Akrepler, wow, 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 wow. Kılıçlar, 3 tane kılıç demektir. Birileriyle bir hesap süreceksiniz. Birileri var sizin etrafınızdaki kişilere hesap alacaksınız, hesap vereceksiniz. Bakın aslında bu hafta sonu hiç kimseye görmek istemeyeceksiniz. İçine kapatmak isteyeceksiniz. Ama bazı kişiler sizi sinir edecekler ve o kişilerde hesap soracaksınız. Aman diyorum, sevdiğiniz kişilerde kavga etmeyin. Aman diyorum. Biraz sakin, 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 sakin olmaya çalışın. Çünkü biraz böyle tutkulu, ateşli bir hafta sonu sizin için, hesap sorma zamanı diyorum. Ve Yay burcu. Aşk var. Aşk var yaylar. Bakın teklif var. Çıkma teklifi olabilir. Veya aşkınız varsa evlilik teklifi. Çıkma teklifi, evlilik teklifi, duygusal bir aşk, duygusal bir tutkulu bir görüşme. Wow, wow, wow diyorum. Mükemmel bir kart. Yani süper. Ve Oğlak burcuna bakalım. Oğlak ve iş zaten yan yana. Üç tane iş kartları. Oğlaklar bakın. Dileğiniz oluyor. Bir. Siz böyle adeta yükseliyorsunuz. Hayırdır sizin, bakın sizin bu kartlar bir kere sevdiğiniz kişi de sizin aynı bir düşüncede. Siz sevdiğiniz kişi de ve biz aynıyız. Biz aynı kafadayız. Biz aynı düşüncedeyiz diye düşüneceksiniz ve zaten öyle. Ve evlilik teklifi alabilirsiniz bir. Ciddi bir çıkma teklifi alabilirsiniz iki. Ciddi bir iş teklifi alabilirsiniz. Bir teklif var. Ama yanında biri var. Bu sizin partneriniz veya sizin yani bu partner diye düşünüyorum. Partner bu. Yani onun için iki kişisiniz, tek değil. Yani devam ediyoruz. Kova burcu. Kova. Wow, kova, wow, kova, wow, kova. Yani sanki yarın öbür gün öyle bir hafta sonu ki bir yandan doğarsınız, bir yandan büyürsünüz, bir yandan yani ölürsünüz demiyorum ama tekrar canlanırsınız. Böyle bir hafta sonu çok karışık desem yani doğru. Bir bakalım niye öyle çıkmış. Çok karışık bir hafta sonu. Çünkü bazı bir başlangıçların arifesinde olacaksınız kovalar. Bu bir başlangıç. Evlilik için son ve bitiş veya başlangıç olabileceğini düşünüyorum.
İş için son ve yeni başlangıç. Yani çok önemli bir kararı vereceksiniz bu hafta sonu. Sizin için o kadar önemli bir karar ki artık yeter mi diyeceksiniz. Bıktım, beklemeyeceğim, sonuçlanıyorum veya artık bu kişi benim kişim diyebileceğinizi düşünüyorum. Ve balıklara bakıyorum sevgili balıklar. Aşk. Sizin tarafınızda aşk söz konusu. Bakın sizin tarafınızda, o bir kişi tarafınızda aşk kelimeleri mevcut. Ayrıyeten <coughs> pardon. Aşk konusunda çok fazla kafanızı her şey takmamaya çalışın. Çünkü böyle sanki biraz abartmaya müsait bir hafta sonu. Hani sizi sevdiğiniz kişi bir şey söylüyorsa siz biraz abartıyorsunuz, büyütüyorsunuz. Yani gereksiz yerde ağlayacaksınız. Biraz böyle gereksiz yerde üzüntüye kapılacaksınız. Halbuki bir şey yok. Aldatma yok, yalan yok. Öyle bir şey yok. Bekarlar için de sanki tanışma olabilir ama böyle korkular içindesiniz. Bu kişi acaba bana zarar verebilir mi? Bu kişi bana bir şey yapabilir mi? Böyle bir değişik bir telaşlısınız. Mutluluklar diliyorum.